Harun abim seni çekiyor.
Evet, bugün yirmi sekiz Eylül Pazar. Almanya'dan Ensar kardeşim geldi.
Üveys.
Ü-, şey pardon, Üveys kardeşim geldi. Bana çay ikram etti. Şu anda neredeyim biliyor musunuz? Son nefesinde ülkesine, evet çok sevdiğim Cumhurbaşkanıma emanet eden Ali İzzetbegoviç'in kabrindeyim. Bütün Ali İzzetbegoviç'in, evet, Bosna Hersek'te şehit olan bütün kardeşlerimize Rabbim cennetiyle müjdelesin.
Amin.
Ruhları şad, mekanları cennet olsun. Rabbim cennet vatanında tarihten bugüne kadar gelmiş geçmiş bütün şehitlerimizi de ruhları şad, mekanları cennet olsun. Evet, Üveys kardeşimle kahvaltı yaparken e, isminden çok e, etkilendim. Çok değerli, güler yüzlü kardeşim. Böyle dini bir sohbet edelim dedik.
Allah razı olsun abi.
E, Üveys deyince benim e, Yemen illerinde deve çobanı Veysel Karani geldi aklıma. Sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme aşık biliyor musunuz?
Allah'ım sağ
Ama evet, Yemen illerinde deve çobanı Veysel Karani'nin bir tecik anneciği var. Yaşlı, kötürüm ha, yolda yürüyemiyor, evde. Annesine konuşuyorlar. Anneciğim hadi gel. Sevgili Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'e ziyarete gidelim diyorlar. elli altmış derece sıcak çölde. Bir müddet gidiyorlar. Sıcaktan annesi yoruluyor biliyor musun? Oğlum azıcık dinlenelim diyor. Annesini yavaşça salıyor. Güneş vurmasın diye annesinin yanına dikiliyor. Gölgesini getiriyor annesine. Güneş vurmasın, yakmasın güneş annemi diyerekten.
Evet.
Dinleniyorlar. Bir bakıyor Veysel, annesinin dudakları kurumuş. Su istiyor annesini çocuğundan. Veysel bana bir pınardan bir yudum su getirir misin? İki avucuna su getiriyor. Ne görsün? Annesi bir geliyor avucuna suyu getirdiğinde annesi uykuya dalmış. Tam suyu içecek ama bekliyoruz avucuna suyla. Ben annemi bu tatlı uykusundan uyandırırsam haya görürüm, utanırım diyor ya. Bekliyor ha. Annesi bir ara gözlerini açmasın böyle açıyor. Annesine su içiriyor. İçiriyor, biraz dinleniyorlar. Tekrar annesinin sırtını alıyor. Yolları düşüyorlar sıcak. Ama bir müddet gittikten sonra yine yoruluyor annesi. Oğlum dayanamayacağım, geri dönelim diyor. Geri dönüyorlar. Sonra annesinden izin istiyor. Yemen illerinde deve çobanı Veysel Karani. Anneciğim bana izin verir misin? Ben sevgili Peygamber Efendimiz'i ziyarete gideceğim. Bunu görmek istiyorum. Git oğlum diyor, yolun açık olsun. Gidiyor, düşüyor yollara. Gide gide, gide gide varıyor sevgili Peygamber Efendimizin evine. Kapıyı çalıyor.
Kim çıkıyor? Hazreti Ayşe annemiz çıkıyor. Ben Yemen illerinde Veysel Karani'yim. Sevgili Peygamber Efendimiz'i görmeye geldim. Nerede acaba diyor. Bak diyor yan tarafta mescit var ya. Ha orada o diyor. Yok ben oraya gidemem diyor. Annemden evine kadar izin aldım. Oraya gidersem anneme yalan konuşmuş olurum. Haya duyarım diyor. Ve görmeden geri geliyor. Evet. Pe- ama Veysel Karani'den sevgili Peygamber Efendimizin evine ne yayılıyor biliyor musun? Miski amber kokusu, cennet kokusu. Peygamber Efendimiz eve döndüğünde Hazreti Ayşe annemize soruyor. Eve kim geldi? Yemen illerinde deve çobanı Veysel Karani geldi diyor. Eyvah! Hırkasını ona hediye ediyor. Evet ama hırkaya çok talip var ha. Evet ilk önce Peygamberimiz Peygamber'e inanan Sıddık.
Ebu Bekir radıyallahu
Ebu Bekir Sıddık. Hırkaya talip Hazreti Ömer, damadı Ali. Hepsi ha. O diyor ben alacağım hırkayı, o diyor ben alacağım. Yok diyor size vermem. Hırka Veysel'in. Rabbim o hırkayı görmeyi bana Topkapı Sarayı'nda görmeyi nasip etti. Krem renginde. Rabbim herkese de görmeye nasip etsin.
anh. Amin inşallah.
İnşallah. Evet. Ama bağırıyorlar gezerken. Hani o zaman ceyran yok, Apollo yok. Ee, emir veriyor Peygamber Efendimiz. Sandukaya koyuyor hırkayı. Tabii. Köylerde geziyorlar işte. Deve çobanı Veysel Karani aranıyor. Her tarafta bağırıyorlar. Halk her köyden geçti, halk elini sürermiş sandukaya. Ve gide gide Veysel Karani buluyorlar ve ona teslim ediyorlar. Ya işte böyle. Size, size bir de şey anlatayım. Ya benim ismim Harun ya. Dükkanıma benim bir e, ensar bir arkadaş geldi böyle e, benim yaşımda aşağı yukarı. Avustralya'da çalışıyormuş. Benim iki tane dükkanım var İznik'te. Bakıyordu dükkanlara. Hoş geldiniz abi, siz iyi bir abisiniz. Buyurun oturun bir çay ikram edeyim size dedim. Oturtturdum. İsminiz ne dedim? Musa dedi. Ben de Harun dedim. Eyvah. Musa ile Harun buluştu. Kardeş olduk. Anladın mı? Ondan sonra derken o çok değerli bir abim. Buradan kendisi beni duyarsa selamlarımı, saygılarımı iletiyorum kendisine. Ee, dönecekler Türkiye, Avustralya'da bilim insanı iki tane de oğlu var. Ee, neyse e, size Hazreti Musa e, devri zamanında yaşanan e, bir olayı anlatmak istiyorum Ensar kardeşime. E, Harun yani kardeşi derler ya Harun, ama Harun iki yaş büyüktür. Önce bunu bu olaya geçmeden önce Hazreti Musa ile ilgili biraz bilgi vermek istiyorum, Harun'la ilgili. O zaman zamanda bir dedikodu yayılıyor. Hazreti Musa Harun'u öldürdü diyorlar.
Bir tek Yüce Rabbimizin gül cemalini gören kimdir? Sevgili Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa ve Musa Aleyhisselam'dır. Evet. Musa Aleyhisselam hatta Yüce Rabbim ona gül cemalini gösterdiğinde çul örtülü üzerine biliyorsun. Bunu gören şimşek çarpmış gibi çok kişi ölüyor. Ve çulla geziyor. Çul örtülü üzerine öyle geziyor. Onun zamanında yaşayan kim var biliyor musun? Maşide isminde bir kadın var ama iman örneği ha.